Şu sorunun cevabı ne olacak acaba? Bir adam çocuk tacizcisi ama imanlıyım diyor. Bu adam cennete mi gidecek? Öteki adam ömür boyu çocuklara yardım etmiş ama ben imansızım diyor. Bu adam da cehenneme mi gidecek? Bir adam, çok aşağılık bir suçtan başladım tam anlaşılsın diye Ahmet. Adam çocuk tacizcisi ama ben ne diyor? İmanlıyım diyor. Bu adam cennete mi gidecek? Öte taraftan başka bir adam belki ömür boyu çocuklara yardımcı olmuş ama ben imansızım diyor. Bu adam cehenneme mi gidecek? Bu konuyu inceleyelim mi abi? Yaşar abi bu konuyu bir tahkik edelim birlikte. Ama bu konuyu tahkik etmeden önce abi önce başka bir soruyla başlayacağım. Sorum şu. Almanya'da doğan Oliver bu hakikatleri duymuş mu? Duymamış. Ankara'da doğan Ahmet bu hakikatleri duymuş mu? Duymuş. Bunlar nasıl eşit? Almanya'da yaşayan Oliver var. Bu hakikatleri duymuş mu kardeşim? Duymamış. Ankara'da yaşayan Ahmet duymuş mu bu hakikatleri? Duymuş. Allah var, İslam var, peygamber var. Şimdi haşa Allah yargıyı yanlış mı dağıtıyor haşa? Çünkü bir tanesi bu hakikatleri duyuyor, öteki duyuyor mu? Almanya'da yaşayan Oliver bu hakikatleri duymuyor. Nasıl eşit olacak bu ikisinin muazenesi, dengesi? Konuyu üçe böleceğiz. Bugün dersi yine birlikte işleyeceğiz. Birinci konumuz şu. İmam Maturidi, yani bizim ne imamımız oluyor abi? İtikat imamımız değil mi? Hanifiler genelde İmam Maturidi, Şafi arkadaşlar da genellikle İmam Eş'ari'yi itikat imamı olarak kabul ederler. Doğru mudur Murat abi? İmam Maturidi diyor ki bir kişinin hiçbir şekilde imkanı olmasa dahi akılla Allah'ı bulabilir diyor. Birinci cümlemiz ne? Akıl ile hakikat bulunur. Bir tekrarlayalım mı abi? Ders işleyelim, güzel olur. Bir ne? Akılla hakikat bulunur. Şimdi akılla hakikat bulanların örneklerine bakalım. Kim var? Hazreti İbrahim var. Hazreti İbrahim daha peygamberlikten öncesinde güneşe bakıyor. Ya acaba güneşten ilah olur mu diyor ama güneş batıyor. Aya bakıyor, ay da batıyor. Yıldızlara bakıyor, yıldızlar da batıyor ve diyor ki la uhubbül afilin. Ben batıp gidenleri sevemem. Bunlar benim ilahım olamaz. Elbet bu kainatı halk eden bir yaratıcı vardır diyor. Akılla bulmuş mu? Bulmuş. Bakın ona İslam tebliğ olmuş mu? Olmamış. Bir Allah var diye tebliğ olmuş mu? Olmamış. Akılla hakikati bulabilmiş mi abi? Bulabilmiş. Bakın bunlar bize olumlu bir örnek. İkinci bir örnek verelim. Musa Aleyhisselam. Musa Aleyhisselam nerede yetişiyor? Firavun'un sarayında. Bu arada Firavun demek kral demek gibi bir şey. Yani o dönemin muasır Firavun'u Amnofis. Hazreti Musa'ya sıkıntı çıkaran Firavun kim? Amnofis. O dönemin Hazreti Musa ile muasır olan Firavun'u. Amnofis'in sarayında Hazreti Musa hakikatleri bulabiliyor mu? Bulabiliyor. Peki ne ile buluyor hakikatleri? Aklı ile bulabiliyor. Bu da bize bir örnek oldu mu? Oldu. Demek ki bir kişi nerede olursa olsun akılla hakikati bulabiliyor muymuş? Bulabiliyormuş. Mesela bize üniversiteden gelen çok arkadaşlar oluyor ve inanın İslam'la, Allah'la ilgili backgroundları neredeyse sıfır. Buraya geliyor ve diyor ki abi bir yaratıcı olmak zorunda. Nasıl anladın kardeşim diyorum. Ben ölümü tefekkür ettim abi diyor. Ve şunu anladım. Dünya ile ahiret birbirine bitişik yani muttasıl değil. Arada kabir var. Kabirden sonra ne var abi? Ne var? Mahşer var kabirden sonra. Belki mahşerden sonra ne var abi? Vakfe var. Ondan sonra ne var?
Sorgu var. Çocuk diyor ki bunca nimeti bana veren Allah bunların hesabını sorduktan sonra cennet ya da cehennem muvazesine beni sürükleyecek. Demek ki bir hesap var diyor. Neyden anlıyor bunu? Ölümden anlıyor. Demek bir insanda akıl varsa ölümü düşünerek de doğru yolu bulabilir mi? Bulabilir. Çok önemli bir anekdot gireceğim. Aklın esas enerji kaynağı vicdanlı ve insaflı bir kalptir Serdar. Tamam mı? Akıl başlı başına değil, kalbin vicdanı ile çalışabilen bir şeydir. Bir de olumsuz örnekler de var. Onlara da değinelim mi? Mesela kim var? Nuh Aleyhisselam bir peygamber ama hanımı ve oğullarına, çocuklarına tebliğ edebilmiş mi? Edememiş. Yani onlar aklıyla bulabilmişler mi? Emrah bulabilmişler mi? Bulamamışlar. Peki Lut Aleyhisselam'ın eşi o bir peygamber olmasına rağmen bulabilmiş mi hakikati? Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam'ın öz amcası kim? Ebu Leheb. Hakikati bulabilmiş mi? Değil hakikati. Onun için bir de Tebbet suresi inmiş. Lanet olsun ona diye. Şimdi baktığında o zaman bu adaleti korumak için birinci meseleyi anlamamız lazım. Akılla hakikat bulunur mu? Bulunur. Yani Ankara'da Ahmet olsa aklını kullanmayıp imansız olabilir. Almanya'da Oliver olsa aklını kullanıp imanlı olabilir. Demek Allah Azze ve Celle muvazene dengede hiçbir kusur haşa işlememiştir. Zaten işlememiş, biz kalbimiz mutmain olsun diye işliyoruz. Şimdi ikinci meseleye geçelim mi abiler? İkinci mesele fetret diye bir tabir var. Murat abi duymuş muydun fetreti? Murat abi fetret şu demek. Hazreti İsa ile Muhammed Mustafa Aleyhisselam dönemi arasında peygamber gelmemiştir. Allah da o dönem peygamber gelmediğinden kimseyi mesul tutmamıştır. Oradaki insanlar kurtuluşta mıdır? Kurtuluştadır. O evreye de fetret evresi denir. Risale-i Nur'da şöyle geçiyor. Cümleye çok dikkat edin. Fakat zamanı fetrette. Peygamber göndermedikçe azap edici değiliz. Bu bir ayettir. Sırrıyla ehli fetret, ehli necattır. Ne demek ehli necat? Yani kurtuluştadır. Demek ki bir kişiye tebliğ ulaşmamışsa o kişi kurtuluşta mıdır abi? Kurtuluştadır. Yani diye bir adam olsa Afrika'da, değil bu adam İslam'ı, Allah'ı dahi duymamış. Bu adam hiçbir hakikat duymamışsa mesul olur mu? Olmaz. Nasıl ki bir hoca sormadığı ve işlemediği konulardan sınav yapmaz, Allah Azze ve Celle de bilmediğim bir şeyden kişiyi mesul tutmaz. Şimdi demek ki hakikatin ulaşmadığı, bu arada belgesellerden bakabilirsiniz. Amerika'da neredeyse insan yüzü görmemiş çok fazla kabileler hala mevcuttur. Yani abi böyle tebliğ ulaşmayan yer var mı diye bir sorunuz olursa var mı? Var. Yani benim bildiğim birkaç belgesele bakmıştım. Amerika'da dahi çok fazla kabile var. Tebliğ ulaşmamış. Peki o tebliğ ulaşmamışlar ne sayılıyor abi? Ehli fetret sayılıyor. Sadece ince bir anekdot daha gireyim. İstidradi bir bilgi. Ehli fetret birinin kazandığı cennet bir müminin kazandığı cennet kadar olamayacak. Neden? Mümin her gün nefsiyle cihat halindeyken onun savaştığı bir şey olmayacak. Burada abiler konuyu bir baştan alayım, sonra devam edeceğim. Şu soruyu sormuştuk. Almanya'da yaşayan Oliver meseleleri duymamış.
Ankara'da yaşayan Ahmet var. Meseleleri duymuş. Ya arkadaş bunlar nasıl hakikatte eşit olabilir? Birinci ve ikinci maddede dedik ki o Oliver'in kurtuluş imkanı var. Bir dedik akılla hakikat bulunur. Doğru mu abi? İki dedik ki hadi hiç mi duymadı? Yanlış mı duydu? O kişi ehli fetren var. Bir kurtuluşa erebilir mi? Erebilir. Şimdi üçüncü maddeye geleyim. Bu Ankara'daki Ahmet var ya, ben imanlıyım diyor. Anadan atadan babadan böyle mukallit bir yapıda, taklit bir yapıda iman almış ya. Ya bu kesin cennet ehli mi? Bir de bunu konuşalım. Kesinlikle cennete mi gidecek? Yani Müslüman kesin cennete girecek mi? Konuşalım mı Murat abi? Mesela biz imanlıyım diyoruz. Kesin cennete mi gireceğiz Murat abi? Bu mudur yani? Ben imanlıyım dedikten sonra kesin cennet ehli miyim? Risale-i Nur'dan bir yer okuyacağım ama abiler çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Biraz fazla konuşuyorum, uzatıyorum ama Yunus. Mesele çok mühim ha Yunus. Birinci cümlem şu. İnkar etmemek başkadır. İman etmek bütün bütün başkadır. Abi isim neydi? Efendim? İrfan abi. Cümleyi anlayabildin mi? Bir daha söyleyeyim mi? İnkar etmemek başkadır. İman etmek bütün bütün başkadır. Çözebildin mi abi? Var mı şöyle arkalara doğru?
Benim anladığım kadarıyla Allah'ın varlığını bilip e, inkar etmiyor ama yolundan da gitmiyor. Ama bir de iman etmek bütün bütün başkadır. Bu zamanda, şu anki bulunduğumuz zamanda iman edip şartları yerine getirip bu kadar insanların içinden ayrı olmak daha farklıdır.
Eyvallah Murat abi. Abiler inkar etmemek başkadır, iman etmek bütün bütün başkadır. Bugün bir deist Allah var diyor mu? Diyor. Peki imanlı mı? Değil. Allah ben onun yokluğunu değil varlığını kabul ediyorum demek, iman etmek demek değildir. Tekrar söylüyorum. Evet kardeşim bir Allah var demek, iman etmek mi İrfan abi? Değil. Bak az önce örnek verdim. Bir deist diyor ki kardeşim Allah var diyor. Ama dinleri, peygamberleri hepsini inkar ediyor. Bu adam imanlı mıdır? Değildir. Anladın mı şimdi? Allah'ı inkar etmemek, iman etmek demek değil. Allah'ı inkar etmemek ayrı bir şey ama iman etmek bütün bütün ayrı bir şey. Evet, kainatta hiçbir zişur yani şuur sahibi, kainatın bütün eczası kadar şahitleri bulunan, kainatın ne kadar elması, armudu, parçası, portakalı varsa bunlar adedince şahitleri bulunan Halık-ı Zülcelali, güzel olan, her şeyi güzel yaratan güzellik sahibi yaratıcıyı inkar edemez. Etse bütün kainat onu tekzip edeceği için, yani hayır sen yalancısın diyeceği için susar, lakayt kalır. Bugün bir parça şuuru olan birisi Allah'ı inkar edebilir mi İlker abi? Asla edemez. Çünkü limonundan armutuna kadar her biri ben nasıl sanatlı bir esersem elbet beni halk eden bir sanatkar var deyip bu hakikati gözlerimizin önünde ispat ediyor. Fakat ona iman etmek, başka bir konuya girdik değil mi? Fakat Allah'a iman etmek Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi. Allah'a iman etmek nasıl oluyor Emir? Kur'an'ın ders verdiği gibi. Şu okumadığımız Kur'an'ın mı? Var mı mesleği kadar Kur'an'a vakit ayırmış içimizde kaç kişi var? Evet usta, ben Kur'an'ın mana ve mahiyetine vakit ayırdım diyen kaç kişi var içimizde? Şöyle bir yani birbirimize kardeş vasfıyla bir sorabilir miyim? Kur'an'ı bütün şekilde tefsir olur, manasını anlayacak başka bir metodoloji olur, vakit ayıranlar bir parmak kaldırabilir mi? Ben Kur'an'ı komple bir hallettim diye. Burası bir de bilinçli olan kısım. Abiler, bir adam Kur'an'ı dahi bilmediğinde Bir futbol maçını hakikate tercih etmesi de o kadar kolay oluyor tabii ki de. Ama bize biraz şey değil mi? Garip değil mi? Yani bir adamın okumadığı bir kitaba iman etmesi biraz garip değil mi Murat abi? Bak Allah'a imanı anlatıyorum ha. Şimdi buradaki herkes diyor ki ben imanlıyım diyor. Ben de diyorum. İnşallah da öyleyimdir. Ama imanın neler olduğuna konuşuyoruz ha Serdal. Diyor ki Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi Allah'ı tanımak. Ben Kur'an'ı bilmiyorum ki oradan nasıl ders veriyor Allah'ı bileyim. Durumun garipliğine bak. Mezhep imamlarına göre dinine kişinin delil araması, ayrıntılı bir şekilde dinini tahkik etmesi vaciptir. Vacibin terki nedir? Vacibin terki haramdır. Yani bir kişi dinine delil aramasa, ya aman canım ben Kur'an'ı lafzından okuyorum, hanımım da beş vakitle aman yeter dese günahkar oluyor mu? Oluyor. Biz zannediyoruz ki sadece kötü şeyler yapmak günah. İslam'da bazen bir şey yapmamak bir yanlışı yapmaktan daha çok günahtır. Ne gibi? Namaz kılmamak gibi, dinine delil aramamak gibi. Şimdi Kur'an'ın Allah'ı nasıl ders verdiğini bilmiyoruz. Biz bizde imanın tam olup olmadığını nasıl anlayacağız? Mesela birisi çıkıp bize dese ki kardeşim Kur'an sana nasıl bir Allah'tan bahsediyor acaba? İşimizi ve eşimizi tasvir edebildiğimiz kadar biz bunu hakikati tasvir edebilecek miyiz? Edemeyeceğiz. Burada bana hak veriyorsunuz. Ama iş eve gidince aynı hikayeye dönüyor. Çok kötü durumdayız ha. Felçli tavuk gibiyiz. Kusura bakmayın ha. Birisi dese ki kardeşim bu görmediğin meleklere neden iman ettin dese Yunus. Nasıl bir açıklama yapacağız? Birisi dese ki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam hak peygambermiş. Bunun delilleri nedir? Nasıl ikna oldun birader dese nasıl bir açıklama yapacağız biz? Nasıl açıklama yapacağız? Bunları tahkik etmek neydi? Vacip, vacip. Yani sen bunlara vakit ayıramayarak sen günaha giriyorsun. Günaha, harama, haram işliyorsun sen yani. Ama bizde bu şuur yok. Bizde oruç zamanı sakız çiğneme yeter. Günah olarak değil mi? Nasıl avutuyoruz kendimizi ya? Kur'an nasıl bir Allah ders veriyor acaba? Mesela diyor ki Allah ne diyor? Hangi ismi? Malik. Ne demek Malik abi? Her şeyin sahibi. Şimdi biz Allah Malik her şeyin sahibi deyince gene aklımız evlere, arabalara, arsaya gidiyor. Doğru değil mi abi? Çünkü gündemimiz hep orada. Hoca benim arsadan mı bahsediyor? Allah Allah, Allah onun da mı sahibiymiş falan. Zihin sürekli buraya gidiyor. Hep aldanıştayız. Allah Azze ve Celle sizin üzerinizde, evinizde, işinizde, eşinizde ne kadar güzellik varsa hepsinin tek sahibi. Bir örnekleyelim mi? Mesela bende bir miktar bilgi, bir miktarda kudret var mı? Var. Peki Murat abi bunların gerçek sahibi ben miyim? Bir bakalım abi. Şimdi Murat abi elimdeki ayna olsun, tamam mı? Bu da güneş. Aynayı şöyle güneşe tuttum. Güneşte bir sıcaklık var mı? Var. Benim aynada da var mı? Var. Güneş sorsa bana aynaya, birader bu sıcaklık kimde de, kimde var dese, sende de var, bende de var derim. Doğru mu? Bu güneşte bir ışık var mı ışık? Aydınlık var mı? Var. Peki benim aynaya da yansıyor var mı? Var. Peki güneş benim aynaya sorsa birader bu aydınlık, ışık kimde var? E sende de var, bende de var derim. Doğru mudur? Peki olayı tahkik etsek. Benim aynamdaki sıcaklık ve aynamdaki ışık aynamın zatından mıdır? Aynamın kendisine mi aittir? Hayır. Güneşin ancak cilvesini rolünü oynuyor. Yani güneşte hakikaten var, benim aynamda zımnen var. Yani bendeki, aynamdaki bu sıcaklık ve aydınlık güneşte olduğundan dolayı var. Aynen öyle. Az önce söylediğim bendeki bilgi, bendeki biraz kudret, kuvvet benim zatımdan dolayı mı var? Hayır. Yaratıcıda olduğundan Biz Seydi abi ayna vazifesi görüp ancak onun cilvesini yansıttığımızdan dolayı var. Ama insan sapıtsa, kişi teferrun etse, kişi firavunlaşsa o bilgisini de o kudretini de kendinden biliyor işte. Ben senin patronun değil miyim? Rızkını ben veriyorum senin diyor. Diyor mu? Diyor. Namazla oyalanma diyor. Öteki çalışan garibim ne diyor? Hakikaten rızkımı bu veriyor. Patronum benim gerçek rezzakım diyor. Patrona mı daha çok üzülelim? Kendini firavun gibi bunların gerçek sahibi bildiği için. Asıl malik kimdi? Allah. Biz onun ayna gibi yansıtıcısıydık. Ama kendimizden bildiğimiz için patrona mı üzülelim? Evet bu vasıflar gerçekten onda var. Benim rezzakım patrondur deyip namazını kılmayan, aman patronu razı edeyim diyen işçi kardeşe mi üzülelim? Hangisine üzülelim? Vallahi ben ikisine de aynı şekilde üzülüyorum. Birinci ile ikinciyi bu durumda ayırt edemiyorum yani. Çünkü ikisi de maliki maalesef bilmiyorlar ve çok üzücü bir durum. Şimdi böyle yeni bir furya çıktı biliyorsunuz. Kur'an'ı garip garip hallere getiren arkadaşlar şöyle bir cümle ediyorlar. Yani çok güzel münafıkane bir cümle. Ya arkadaş bu hakikatlerde aracıya gerek var mıdır diye bir cümle ediyorlar. Doğru mu abi? Ya ne gerek var aracıya ya? Evde oku Kur'an'ı anla. Ya zaten Kur'an'ı okumuyoruz da hani anlayalım maalesef. Bir de yeni furya çıktı. Aracıya gerek var mı bu işlerde diyorlar. Doğru mu? Adama desen ki aynı olaydan dolayı maddi işlerde de aracı kullanma o zaman kardeşim desen. Mesela bütün ilaçlar nebatattan, bitkilerden yapılıyor. Doğru mu? O zaman eczacıyı aracı kullanma kardeşim. Neden şirke giriyorsun? Git bitkileri mitkileri topla, kendi ilacını terkip et. Doğru mu? Yapıyorlar mı burada abi? Yapmıyorlar. O zaman doktoru aracı kullanma. Kendin neren ağrıyorsa ona göre bir şifa bul kendine. İlkokuldaki Türkçe öğretmenini aracı kullanma. Çocuğun okusun, kitaptan bulsun o zaman. Neden böyle diyorlar biliyor musun abi? Biz birlikte güzeliz. Böyle müzakere etsek bizim imanımız artacak. Bizim imanımız artarsa biz daha adaletli olacağız. İslam'ın ahlakını daha güzel elimizde tutacağız. Rabbimizi daha yakın müminler olacağız. Ve İslam inşallah daha güzel yerlere gelecek. Yaşar abi üzücü olan ne biliyor musun? Münafık bunun farkında, planlarını buna göre yapıyor. Müslüman bunun farkında değil, kitabını bile okuyor. Münafık farkında abi ya. Biz niye farkında değiliz? Çok üzücü bir durum. Devam ediyorum. Fakat ona iman etmek Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi. Abi selam abi, anladın mı Kur'an'ın ders verdiği gibi? Bir tane örnek verdik Malik'ten. Orada bile taklaya geliyoruz abi maalesef. Kur'an-ı Azimüşşan'ın ders verdiği gibi o Halık'ı sıfatlarıyla, isimleriyle soralım mı sıfatlarını? Zati, subuti. Kaç zati? Altı zati. Kaç subuti? Kim dedi? Heh, sayabilir misin kardeş? Vallahi seviniriz. Biraz şevk alırız.
Hayat, ilim, kelam, tekvin, kudret, irade, semi, basar.
Allah razı olsun. Zatileri?
Vücut, kıdem, beka, muhalefetun havadis, kıyam bi nefsi.
Burak memleket nere?
Van.
<laughs> Allah razı olsun. Bizi mutlu ettin Murat. Eksik olmasın. Öğrenci misin burada, ne yapıyorsun?
Ben öğretmenim.
Öğretmen. Ne öğretmeni?
Din kültürü.
O Halık'ı sıfatlarıyla, isimleriyle umum kainatın şehadetine istinaden kalben tasdik etmektir. Tasdik burada mı oluyor? Hayır, kalpte oluyor. Kur'an'da ayet ilk nereye gelir? Akla gelir. O yüzden meczup biri mesul değildir. Doğru mu İrfan abi? Akla geldikten sonra sindirilip kalpteki iman potasında gerçek ve tahkiki bir iman haline gelir. Şimdi bir cümle okuyacağım. Ben bütün dersi bu cümleyi okumak için yaptım. Birazdan okuyacağım. Serdar hazır mısın? Yoksa büyük günahları serbest işleyip. Sorum neydi? Müslüman kesin cennete girer mi? Yani ben imanlıyım dedikten sonra kesin cennet ehli mi? Çünkü herkes imanlıyım diyor, doğru mu? Türkiye toplumunda yüzde doksan dokuz insan imanlıyım diyor zaten. Doğru mu abi? Şimdi bunların hepsi cennet ehli mi? Otomatik, direkt. Murat abi bak şimdi cümleye dikkat et. Yoksa büyük günahları serbest işleyip. Birinci özellik ne? Büyük günahlar var. Serbest işleniyor. Zinalar serbest işleniyor. Fuhşiyat, alkol, faiz, tefe. Bu arada küçük günahlarda ısrar etmek de büyük günah olur mu? Olur. Demek büyük günahın sayısı çok mu? Çok. Aa Murat abi Allah aşkına cümleyi çok iyi dinle. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek, tövbe ve aldırmamak. Rahat rahat paylaşıyor mu bunları? O imandan hissesi olmadığına delildir. Şimdi nereye koyacağım bunu? Her imanlıyım diyen imanlı oldu mu? Olmadı. Caner anladın mı olayı? Biri büyük günahları serbest işlese, istiğfar etmese, aldırmasa o imandan hissesi olmadığına delildir. Ne diyor biliyor musun? Akıbeti sonsuz cehennemdir diyor. Şimdi abiler, asıl soruma tekrar döneceğim. Birazdan bitireceğim. Yordum mu çok? Ama çok önemli konu. Asıl sorum şurasıydı. Adam çocuk tacizcisi ama imanlıyım diyor. Şimdi bu cennete mi gidecek? Öteki ömür boyu çocuklara yardımcı olmuş ama imansız. Bu cehenneme mi gidecek? O ömür boyu çocuklara yardımcı olan arkadaşı ilk iki maddede işledik. Bir, akılla hakikati bulma zorunluluğu var mıydı? Vardı. İki, diyelim ki bu arkadaşa hiç hakikat ulaşmadı veya tebliğ yanlış ulaştı. Ehli fetret şansı var mıdır? Vardır. Üç, eğer hakikat onun kapısına gelmişse asla ve kat'a iman etmeme gibi bir şansı var mı? Asla yok. O kişi iman etmedikten sonra bal arısı nasıl yaptığı balın karşılığını bizlerden alamaz? O kişi de dünyada güzellik diye düşünerek yaptığı şeylerin karşılığını Allah'tan alamaz. Ve şunu da unutmayın, onun yaptığı güzelliklerin yaratıcısı da aslında Allah Azze ve Celle'dir. Bu kısım köşede mi? Köşede. Şimdi gelelim öteki kısmı. Adam çocuk tacizcisi ama ben imanlıyım diyor. Bu cennete mi girecek bu adam? Bakın abiler, bir cümle var çok önemli. İmanın alameti salih ameldir. Bir tekrarlayalım ya. Ders yapalım. İmanın alameti salih ameldir. Kur'an'da en az yetmiş yerde iman ve salih amel yan yana geçiyor. Mesela amenü ve amenü salihatü, öyle değil mi? Şimdi bakın abiler, çok önemli bir nokta. Yaşar abi çok önemli. Teorik olarak bir kişi büyük günah işleyerek dinden çıkmaz. Teorik olarak. Teorikte bir kişi büyük günah işlese dinden çıkar mı? Çıkmaz. Ama bir cümle konuştuk. Dedik ki imanın alameti salih ameldir. Şimdi beni tanıyorsunuz değil mi birkaç yıldır? Mehmet diye bir kardeşiniz. Ben şu an diyorum ki ben pilotum. Bunu demekle pilot olabilir miyim? Bunun alameti lazım mı? Nedir alameti?
Uçak uçurmam lazım. Ben şu an diyorum ki ben dünyanın en iyi pastacısıyım. Bunu demekle olabilir miyim? Bunun alameti ne olması lazım? Dünyanın en güzel pastasını yapıp getirmem lazım. Ben diyorum ki ben Messi'den daha iyi bir forvetim. Bunu demekle olabilir miyim? Olamam. Bunun alameti olarak Messi'ye çalım atıp gol atmam lazım. Ben şimdi diyorum ki imanlıyım. Diyerek oldum mu? Olmuyor. Alameti var mı? Var. Ne? Salih amel. Teorikte bir kişi büyük günah işleyerek imanından olmaz. Ama pratikte, uygulamada, İslam'ın özünde ve hakikatinde bir kişi az önce zikrettiğimiz haller içerisinde sürekli bulunursa ve burada aldırışta bulunmazsa ve burada tövbe etmezse ve burada pişman asla duymazsa bu kişi bu kadar ahlaksız amellerle imanı yan yana kalamaz. Tam konu oturdu mu? Ama şu cümleyi bir daha okuyacağım. Yoksa büyük günahları serbest işleyip istiğfar etmemek ve aldırmamak o imandan hissesi olmadığına delildir. Yani iman kaybedilebilir bir şey mi? Evet, kaybedilebilir bir şey. Bize bakan yanıyla da kaybedilebilir bir şey. Çünkü iman bir anlık bir mazhariyetten ibaret değil. Sürecin, hatta finalin adı iman. Son bir konum var. O konumla birlikte bitireceğim. Şimdi ben bu dersi niye yaptım? Çünkü çok soruyor burada arkadaşlar. Çok güzel böyle Müslüman alimi arkadaşlar geliyor, Allah razı olsun. Ve sürekli yurt dışındaki adamların akıbeti ne olacak? Bunlar cehenneme gidecek değil mi? Bu adamlar cehenneme mi gidecek? Abi bir arkadaşım var namaz kılmıyor, cehenneme gidecek değil mi? Sürekli biliyorsunuz ilmin çok önemli bir konusu. Çok olmazsa olmaz bir konu. Sürekli bu soruyu sorup duruyorlar. Ve diyorlar ki abi Almanya'daki Oliver bu hakikatleri duymamış. Ankara'daki Ahmet bu hakikatleri duymuş. Allah aşkına söyle, bu Oliver'i cehenneme göndermemiz lazım. Doğru mu? Konu bu değil mi abi? En önemli konu bu. Biz bu arkadaşların akıbetini tartışacağımıza Ülkücan, Oliverler gidiyor gidiyor. Onar onar, yüzer yüzer bu hakikatleri duymadan gidiyor. Sen İslam'la şereflenmiş Ahmet olarak, sen İslam'la şereflenmiş Ülkü, sen İslam'la şereflenmiş Mehmet olarak bu adamların akıbetini tartışacağına kendi sorumluluklarını tartışsana. Maç oluyor, adam derse bile gelmiyor. Meselesinde ve mesleğinde en ufak bir zaaf yaşasa Allah'la ilgili bütün meseleleri köşeye atabilecek kadar zayıf imanımız varken, biz bu Oliverlere yetişmemiş gerekirken, bu asırda elçilik vazifesi biz gibi Müslümanlara bırakılmışken, senin konuşman gereken Oliver'in cehenneme gideceği mi? Yoksa bana düşen sorumluluklar nedir? Bu kısmı mı konuşmak bizim için daha önemli? Vallahi biz sorumluluğumuzu konuşmayıp Oliver'leri konuşuyoruz ya, kendimizi kandırmaktan başka hiçbir şey yapmıyoruz. Bir gün bir tiyatro sahnesinde kulis yanmış. Palyaço gelmiş, insanlara demiş ki kulis yanıyor, kaçın. İnsanlar da şaka yaptığını zannedip palyaçoyu alkışlamışlar sahnede. Palyaço demiş ya kulis yanıyor, kulis, kaçsanıza gitsenize. Adamlar daha çok alkışlamışlar. Dünyanın sonu böyle her anlatılanı şaka zannederek alkışlayan insanların yükselen alkışları arasında gelecek maalesef. Allah akıbetimizi hayır etsin. Postacı topal ama haberler doğru abiler. Allah rızası için El Fatiha ma salavat. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim.